Merhaba oyuncular, ben Boğaç.
Ben Berk.
Ben Uncharted 4.
PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün Uncharted 4 bizlerle beraber.
Evet, merhaba.
Değil maalesef.
Hoş geldin.
Buğra bizlerle beraber.
Unboxing yapacaksınız diye geldim ama.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar şu şekilde <laughs> tutuyorsunuz.
Şöyle. Bugün Buğra bir Uncharted 4 hard case'i olarak, cover'ı olarak geldin.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, içinde neler var?
Valla öncelikle bir kullanım...
Full Türkçesin galiba.
Full Türkçeyim. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir problemim yok.
İngilizce yok.
Bir kullanım kılavuzum var. Şurada etiket bölümünde olacak. Şurada gördüğünüz gibi.
%100 polyester.
Evet yazıyor.
Evet.
Bu serinin en iyi oyunu olacak deniyor şu ana kadar.
Tabii. Tabii farklarım var.
Ve çok bir sürü yeni özellikler eklendi.
Hı hı.
Birkaç tanesini gösterebilir misin yeni özellik?
Tabii mesela şöyle bir stealth opsiyonum var.
Evet, tabii patch gelecek. Şurada bir sıkıntı var.
Yani şu an evet. Bir
<laughs>
<laughs>
Evet, bugün Dark Souls 3 oynayacağız arkadaşlar. Evet, Kara Ruhlar 3 oyunumuzda. Dark Souls 3 oyunumuzda.
O dizimdi galiba.
<laughs> Hayır, o Kara Melek. Evet, Kara Ruhlar 3'ü tabii sen bir Dark Souls hayranı ve
Evet. Şimdi artık Uncharted şapkamı
duayen.
o Dark Souls şapkanı yok maalesef.
çıkartıp Dark Souls şapkamı alayım diyeceğim ama ne yazık ki yok.
Onun yerine Last of Us şapkamız var. Berk'in kelini
O Berk.
İstiyorsanız vereyim ama
gizlemek için
Yok
evet.
kullanıyoruz.
Kötü olur.
Berk o zaman, evet, ışık parlıyor.
Evet, Dark Souls'un serisinin büyük bir hayranısın.
Tabii ki.
O yüzden sana oynatmayacağız bugün.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Benle Berk oynayacağız. Sen de bizi yönlendireceksin. Biz çünkü hayatımızda daha önce hiç Dark Souls oynamadık.
Harika.
Aynen öyle.
Muhteşem.
Hiçbirini oynamadık.
Ben zaten hiçbir şey oynamadım biliyorsunuz.
Evet, Dark Souls 3 ile bir giriş yapacağız.
Evet.
Gerçi Bloodborne geçmişimiz var. Oyunu kapatma geçmişi aslında o.
Tek, evet. Tek tük.
İlk You Died'dan sonra oyunu kapatma geçmişi. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Sen de bize bir yandan anlatırsın.
Hadi başlayalım benim eğlencem başlasın bari. Evet, şimdi en sevdiğimiz yere geldi oyunun.
Evet.
Karakter yapma. Bakalım.
<laughs> Tabii ki çok öleceği için
Evet.
<laughs>
isim belli.
H. Young, evet tabii ki.
Tabii ki. Evet, klasımız önemli.
Class. Evet, bu önemli. Bize
Ama başlangıç için önemli. Sonradan tabii ne seçtiğimiz önemli değil de biz başlangıcı oynayacağımızda.
evet.
<laughs>
O zaman sen bizi yönlendir.
Şimdi ne kadar yeni klaslardan bahsedeyim. Herald yeni kral. Başka o kadar. Evet. <laughs> Assassin sayılabilir belki yeni bir klas. Değil mi? Evet, Assassin yeni bir klas.
Bilmediğimiz için.
Yok, bakıyorum Thief'e bakmaya çalıştım da. Bunu seçmeyin. Bu profesyoneller için. Hiçbir şey olmadan başlıyorsun.
Pyromancer nedir ya?
Pyromancer ateş büyüsü yapıyorsun özel olarak.
Ha.
Daha güçlü diğer şeylere göre, büyücülere göre, sorcerer'a göre.
Hmm.
Intelligence'dan almıyor büyüsünü, büyü özelliklerini.
Kendi şeyiyle alıyor. Özel.
Warrior bildiğimiz düz warrior.
Warrior düz Warrior. Herald biraz daha şey, cleric, şey Knight karışımı, yani nasıl diyeyim, Paladin. Tam bir Paladin gibi ama mızrağı var mesela.
Ha.
O yüzden başlangıç için iyi olabilir. Uzaklık.
Okey.
Bu oyunda önemli olan silahlar. Yani ne kadar kaç level olduğunu değil, silahları. Hangisini daha iyi kullanıyorsan onunla devam etmen gerekiyor. Çünkü silahların kullanımı fark yaratıyor oynanışta. O yüzden
Evet, ben en cool gözükeni Cleric olarak seçiyorum.
Allah'ım Cleric'le oynayacağız. <laughs>
Bunun dışında Cleric oynamayalım tabii. Ben Herald mantıklı geldi bana. Hem büyü yapıyor diyorsun hem de Spear'ımız var.
Kendi healing büyüsü var. Yani gayet güzel. Çok gerekli bu oyun için.
Okey, bence Herald iyidir o zaman.
Evet.
Burial Gift'imiz varmış.
Evet, bir giftle başlıyoruz. Hepsinin ufak tefek özellikleri var. Ben bilmiyorum tabii hangisi hangisi. Şeyleri biliyorum bakayım. Divine Blessing, Black Fire Bomb. Onları biliyorum. Bakayım fazla bir şey. Bu online için. Birisinin dünyasına girmek için Cracked Red Eye.
Yani bence de gayet base bir şekilde.
Life Ring bence güzeldir. Evet.
Şöyle belki en benzeyeni seçelim.
Yok falan.
Nasıl?
Evet, ben tam olarak benim yani gerçekten sağ olun.
Evet gerçekten. O domates.
Bu arkadaş gayet
Cheetos.
Domatesi seçelim mi?
Cheetos.
<laughs> Peynirli Cheetos seçelim.
Onu belki.
Peynirli Cheetos. <laughs> Emin olamıyor değil mi?
<laughs> Tartı.
Şimdi biraz kaslı yapın da bari. <laughs>
Hadi hadi. Biraz kaslı yap adam.
Allah aşkına kaslı yap ya. Lütfen.
Burley.
İyi.
İyi.
Very burly.
Yok tamam <laughs> yeter. Yeter yeter.
Burly'dir. Hemen bir...
<clears throat> Peki İstanbul'a sık gelir misin? Şöyle bir ses koyabilir miyiz? Hiç o kadar bilmiyor oyunu.
Evet, standartsın sen.
Kıl koydun ya bayağı.
Kıl koydum ha.
Peki sağ ol.
Ne olur ne olmaz. Yalnız onun için hiç bakmadım Boğaç. O dikkatimi çekti.
Neye?
Belki dönüp bakmadın kıl koymak için.
Baktım da göremedim.
Ha.
Neyse ki.
Yani <laughs>
İyi ki göremedim yani.
Bence yüz detaylarına geçelim. Ne yaptın abi onu?
<laughs> Yapsana onu.
Ne yaptın abi? Saçları değiştirebiliyoruz.
Evet, saçlar önemli. Şu benziyor sanki suratına. Burnu biraz daha çirkin yapmamız lazım.
Hadi bakalım.
Şöyle daha çirkin, daha kalın bir burun yok mu? Şu en kalını mı?
Kafanı açısını değiştirsene. Bir de yandan bakalım.
Gözlük var mı?
<laughs>
Canavar öldüreceğim ama astigmatım şeklinde.
<laughs>
Şu an ne yapıyorum bilmiyorum. <laughs> O yüzden buraları çok şey yapmayalım.
Bir feminenlik ekledin Berk'e.
Ha, burun neredeydi?
Abi yani.
Oyun böyle bir oyun arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Karakterinizi yapıp tarımla uğraşıyorsunuz.
Kara Köyler 3.
Öyle bir ameliyat oldu ki şeklinde.
<laughs> Bu değişikliğe inanamayacaksınız.
Son hali
Çirkin bir burun oldu.
<clears throat> Yani ne diyelim ki?
<laughs> Abi.
Ne diyebilirim ki artık? Gurur duy eserinle.
Nostrili.
Gurur duy eserinle.
Evet tamam, yüzüm böyle iyi. Kesinlikle alakan olmadı ama.
Sakal makal eklemen gerekiyor.
Tabii.
Şöyle bir kızıllık atabilirsek.
Atmıyor hiçbir şey.
Atar atar.
Şöyle bir kızıllık atıyor. Heh. Şimdi şöyle.
Bari önümde yapmasaydınız yani. Hem çağırıp, programa çağırıp.
Bunun için çağırmışlardı bizi. Çok sağ ol abi falan. Oyun başlayınca.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ne diyeyim, benim bütün hevesim kaçtı yani.
Şu evet bu. Budur. <laughs> Doğru olan.
İyi bari birazcık şey oldu. Scofield oldum biraz.
Şöyle. Yani kaşınla da uğraşamayacağım.
Tarık Mengüç kaşı.
Kusura bakma.
Tarık Mengüç kaşı vardı.
Sarı kaş gelmiş.
Heh.
Şu sol en alt galiba.
Yok o çok fazla ya.
Evet, o biraz fazlaymış.
Şu bence.
Evet o.
<laughs> Baya oluyor ya.
Değişmiyor ama. Beard'ın.
Şu ilk baştakine tıklasana mı?
Kalırdasın. Ha şu an.
Şuna mı?
Aha. O ne? Ha. Değişiyor değişiyor da çok minimal.
Ha, değişiyor da belli olmuyor o kadar.
Zaten kafamızda bir şey takacağımız için başlar. <laughs>
Evet ben başlayayım diyorum. Madem seni yarattık.
Tamam. Tabii ki. <laughs>
Ama
Hiç mantığı yok ama tamam.
evet, tabii ki böyle bir yerde başlıyoruz.
Değil mi yani, hiçbir havuz kenarı olsun.
Yani <laughs> oyun evet.
<laughs> Güneşli.
Güzel bir çiçek falan.
Mezardan kalkıyorsun. <laughs> Yani olay o.
Olay o değil mi?
Ha.
Hı hı.
Kara ruhlar. Kara ruhların olayı o mu?
Tabii onu.
Ha, ölüyüz yani. <laughs>
Yani undead diyoruz. Ölemiyorsun ama ölmüşsün yani.
Yıllar önce ölmüşsün.
Evet.
Şimdi onları mesajları oku istersen.
Yok.
<laughs> Ha
Tamam.
İyi.
şey zaten.
Okey. Okey. Oo. Nice.
Bunlara alışman önemli.
Evet, Bloodborne mekaniği az çok. <laughs> Değil mi?
Evet.
Direkt sormadan.
Nice.
Nasılsın, iyi misin diye sormadan.
Bir darbe görmeden keşke şunu gösterdikten
Merhaba. Bir
<laughs> Değil mi?
sonra tahmin ettim aslında da Bloodborne'da. Şurada da bir abim var.
bak R3'le.
Evet.
Ha, varmış.
L1'in de kalkanını kaldırır. Aklında olsun.
Okey. Şu. Nice.
Ve doğru zamanlamayla L2'ye basarsan şey yapar. Geri atar. Ata.
Peri gibi mi?
Parry. Tam olarak parry.
Yani tık tık diyorsun.
Aha, şu hemen solunda bir item var.
Ha.
Estus Flask, bunu ilk defa gördüm. <laughs>
Guard. Şu abimi.
Hı hı.
Behind an enemy critical hit.
Yavaş gitmen gerekiyor. Aynen. R3'e tıkla. Tam arkasından. Ha, olmadı.
Ha, daha mı yakınlaşmam gerekiyor?
Aha, yakınlaşman gerekiyor.
R1 mi diyordu?
R1. Aha.
R1 dedi.
Ha.
Yakınlaşıp şey yapacaksın. Tam arkasından yapman gerekiyor.
Ha, okey, daha yaklaşacağım yani. Tamam.
Hı hı.
Ben ama çok sevdim yani o oyun ortamını.
Oo.
<laughs> Çok neşeli.
Ortam harika.
Şu anda ortam harika, buradan bildiriyorum.
Ve bizimle gerçekten ilgileniyorlar.
Oo, biri bir şey atıyor oradan.
Eyvahlar. Şey yok mu?
Ok atıyor.
Biz ölünce değiştirelim diyorum. Bol bol öleceğim gibi hissediyorum çünkü şu an.
İyi fikir.
Nasıl değiştiriyorum target'i?
Arkadan da bir şey.
Target'i R ile Bloodborne'daki gibi R3'e tıkladıktan sonra sağ sol yaparak R ile
Okey.
Bu mızrağı çevresel atak şeklinde kullanamıyor muyuz? Yani böyle savurma.
kullanabiliyoruz diye bir olması gerekiyor.
Ben kullanamıyorum öyle
Onu...
R2 uzun bassana bir.
bir...
Basılı tut.
Çünkü... Ha, yok değil.
Olmuyormuş. Olmuyormuş.
Çünkü çevresel ataklarda
Evet. Evet, yapamıyormuşuz galiba.
hoş olmadı bu.
Ya da daha öğrenmedik.
Lan. Lan.
Sen onu bir indir istersen.
Ya. Ben onu unuttum ya. Gel buraya.
Hayır, hayır.
Evet. <laughs> Ben birazcık daha mızrağımıza anlam yüklemişim. Biraz daha uzun gibi geldi.
Bir kareye basarak Estus Flask'ını kullanıp canını arttırabilirsin.
Two hand right weapon.
Ha, o zaman herhalde şey yapabiliyorsun.
Ha, olabilir. Bas bakalım. Shield'ını yapmasan iyiydi.
Ha. Ne? Basınca üçgene ha.
Ha.
Bir...
R2'ye mi bastın sen?
L2'ye bastım.
Ha.
L2 özel atak gibi bir şey yaptı.
Evet.
Demek ki bir önceki move'u bilmiyorum, yok galiba.
Çevresel bir atak yok muymuş ya? İlginç. Sen bir Estus Flask'ını kullan kareye basıp.
Kare mi?
Hop.
Nereden anladım kare olduğunu?
Use item dedi.
Ha, şu alttaki, okey, tamam.
Hı hı. Onları da işte D-pad'le değiştiriyorsun. Zaten söylüyor.
Nice.
Bu arada büyün de var. Onu da sağ tuşa basarak değiştirebiliyorsun.
Bu mu büyü?
Yani sağ tuşa basarak büyü yapman için gerekli aparatı çıkarttırıyorsun. Tabii almamışsın üstüne. Bir de dur bakayım, sol tuşa bas. Ondan, evet, sol tuşunda. Bu aparatı çıkartarak büyü yapabiliyorsun.
L2 ile herhalde.
Nasıl yapıyorsun? Güzel soru. L2 mi?
L2 heal aid yaptı galiba boşu boşuna.
Evet. Keşke yapmasaydın. Neyse.
L1'dir. Yapayım mı?
Tamam, doğru yaptın, doğru yaptın.
Tamam.
Değiştir istersen sol tuşa basıp kalkanını çıkar.
Ne olacağı belli olmaz diyorsun.
Tabii.
Şurada bir olay var galiba.
Hah, süper. Onu yak. Direkt. Hatta otur da.
Ha, bu checkpoint mi?
Aha.
Oh çok.
Otur hatta şey olsun.
Gelen rahatlama
Ha.
Estus'un da olsun.
hissi.
O zaman buyur. Ben bu kadar öğrendim. Şimdi sıra sende.
<laughs> Leave ne ya?
Evet.
Yok, leave değil galiba.
Leave.
Ha.
Ha.
Evet Berk Bey, hemen solda düşmanlarınız var.
Solda R3 ile target yapıyoruz.
İlgilenmiyor ama.
Şu sarı zaten biliyorsunuz Bloodborne'dan, o yüzden hiç söylemeyeceğim stamina olayını.
Bir saniye hemen kısa bir alışayım. Ha, şeyi harcadım burada yalnız değil mi?
Hı.
Tamam.
Helal.
Oo erkek.
Oo.
Adam alışık ya.
Adam Bloodborne'cu.
Yani çok fazla oynamadım ama.
Cesedi de paldır küldür aşağı.
Yani diyerek. O iki kişilermiş.
Oo!
O iki kişilermiş. O iki kişilermiş. Aa, stamina bitti. Aa, öleceğim, öleceğim. Tamam, süper.
Evet.
Hemen. Aa, bir tane daha geldi. Hemen
<laughs> Hocam falan şeklinde.
Ha, al şunu.
Oh.
Oh, helal. Helal. Helal.
Geri aldık mı şeyi?
Güzel.
O şey var mı?
İtemları da topladın.
Hani o ben vurduktan sonra o vurduktan sonra belli bir süre içinde vurursam canım geliyor mu şeydeki gibi?
Hı. Yok. Yok, o bunda yok.
Yok mu burada?
Helal.
Nice.
Adam biliyor. <laughs> Boğaç, biliyor muydun ne olacağını? O yüzden mi verdin Berk'e?
Ha yo, bilmiyordum.
Ha, iyi.
İyi ki vermişim, ben de onu düşünüyordum. <laughs>
<laughs> Çünkü <laughs> Bloodborne'dan hatırlarsak açık, büyük ve boş bir alana girersen ne olacağı bellidir.
Ya ölüp vereceğim mi?
Ha, evet.
Oo, bir saniye.
Evet.
Şu dayı değil mi?
Şu
Tamam.
Önce bir
dayıyla
Ben bir korunma practice yapayım da.
o değil, yani onu da yapabilirsin de.
Şu blok, bu da peril diyorsun.
Peri aynı.
Şu dolsun ha.
Aynı şeylik gibi, Bloodborne'daki gibi.
cana dikkat.
Tamam.
Tam vuracağı zamanda yapman gerekiyor ama tabi bazı bosslarda olmaya da bilir.
O bayağı zor ya.
Touch Bloodstain var herhalde,
Ha, bu
Yok yok, o
onu
şeymiş.
ölenler için.
açıyoruz.
Ne bu? Ha, remove.
Şu kılıcı çıkartman gerekiyor. Direkt saldıracak gerçek.
Vay. Öyle mi?
Aha.
Selam herkese.
Günaydın. Geldik.
Merhaba.
Hocam geldik.
Günaydın arkadaşlar.
Ha, boss'muş direkt bu.
Evet. <laughs> Onun için dedim.
Direkt boss'la başladı ya önce.
Bir de
Uf, cana dikkat.
aynen, çok yakındasın. Çok yakındasın. O <laughs> dürttü.
Yeah falan diye böyle gözünün içine bakarak içtim.
Son Estus'un. Tık tık tık. <laughs> Gelişe bak.
Ve baga soktu.
Helal olsun.
Derken.
Hiç kılıç, kalkan
Ama
Aman.
kullanmayarak.
Aman diyor.
daha uzakta mı şey yapman lazım? Of.
İstersen tam önünde durmasaydın.
Oo.
Olsun ya, ben eğlendim.
Olsun.
If you die.
Önemli olan ilk ölüm geldi.
Evet.
Bakalım geçebileceğiz mi burayı?
Hadi bakalım.
Şeyde daha kolay. Yani Bloodborne'da o savunma mekaniği daha kolay.
Hı.
Bu bayağı sıkıntılı.
Aynen. Kaçma mekaniği eğer Bloodborne'dan alışıksan bu şeye Souls oyunlarına problemli çünkü farklı işliyor.
Evet.
Kaçmak yerine savunmak daha önemli.
Aynen.
Bir de Bloodborne'da şeyi veriyor oyun sana.
O.
Hani darbe al ama zarar ver olayını öğretiyor.
Aynen öyle.
Bunda öyle değil.
Bunda hakikaten değişikmiş ben. Böyle gaza geldim bir an ama olmadı.
<laughs> Aynen. Dikkatli olmak gerekiyor bunda.
Buradan değil mi lan?
Oradan da olur.
Orada bir genco vardı galiba ama yok mu?
Ha, şunun üstüne atlayabilirdin. Bak düşerken R1'e basarsan plunging atar yaparmış alttaki adama.
Altta ha.
Hayda.
Tek atar.
Oo, nice. Buradan girilmiyor mu?
Gelmiyorlar ama. Giriliyor. Boss fight'ta öldüğü için fog verdi.
Ha şey o kanı geri alma muhabbeti.
Ha.
Aha, onu alabilirsen, şu yeşili gidip alabilirsen tavsiye ederim. Özellikle düşenlere.
Hızlı
Evet, direkt oraya dönüp
hızlı koşma bu full yani ne kadar basabilirsek gibi değil mi?
yürü yürü yürü. Evet, yuvarlığa basılı tutarak hızlı koşma. Aynı oyun.
Ha var yani, tamam.
Ha.
Hoppa.
Oba.
Heh, arkasından, hep arkasından. Yuvarlak çiz yani.
Gerçekten sıkıntılı.
Koşma koşma, o da stamina harcıyor.
Tamam abi. Doluyor ama. Uzak durmam lazım mı?
Evet, bu daha mantıklı oldu. <laughs>
Aynen, acele etmene gerek yok. Öğren neler yapıyor. Boss'un
Aa, çok saçma vurdu ya.
Gerçekten uzun bir mızrağı var kardeşimizin. Mızrak demişim, balta.
<laughs> uzun bir balta. Boss'un neler yapabildiğini öğrendiğin sürece problem yok.
Çok periyodik vuruyor zaten yani.
Aynen.
Şey değil yani öyle.
Sistem aynı ya.
<laughs> Çok kolay abi, niye geçemiyorsun falan. <laughs> Dalga geçiyorum.
<laughs> Oh. Oh. Helal.
Gayet iyisin ya.
Aman aman.
İyi. Oh.
Nazar Show.
Oha. <laughs>
<laughs> Şu Bloodstain'ler nedir?
Onlar ölenlerin nasıl öldüğünü gösteriyor. Son 10 saniyelerini gösterir. Kaç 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 kaç.
Of.
Acıttı.
Helal be.
Gene yarıladın abi neredeyse.
Neredeyse yarı.
Yanlış tuşa bastım, lanet olsun. Evet.
Neredeyse yarıladın canını.
Kendisi.
Helal be.
Evet.
Evet, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Kolay gelsin herkese. <laughs>
Merhaba, merhaba. Hocam.
Tamam.
Bir
Evet.
Uf abi bak nedir yani bu?
Tabii.
Buyurun.
You died. You die.
Ne gerek vardı? Güzel güzel savaşıyorduk. Niye illa bir şeye dönüşme ihtiyacı hissetti yani?
Cleric Beast'imizde bir şey var ya. Değişikliğe uğradı.
Güzel oyun ya. Direkt böyle hiç.
<laughs> Aa, sen niye gidiyorsun?
Learning
<laughs> Değişti.
curve'ü de böyle ya.
Aynen. Değiştirdi ya oyunu.
Tam yapabilmeye başladığında yapamadığım bir şey çıkartıyor ortaya. Evet.
Neyse, bu zaten kısa sürecek benim boss fight o yüzden.
Şey yap, heal'leyebilirsin kendi. Büyün var hala.
Ken ama yok
Nerede?
Sol.
galiba.
Hayır.
<laughs> Onu da harcadım değil mi?
L1 galiba. Yok.
Şeyle, büyüğünü seçeceksin sol D-pad'le.
Bir şey diyeceğim, ben böyle dalacağım.
Ha.
L1 ile.
Ne?
L1.
Ha. Çok iyi.
Bu var ya, bunun dışarıda yesen dünyanın parası diyor.
Ha, demek ki kaçıp...
<laughs>
Ama kalkanı şey oldu ha.
Yo, ben bilerek koydum.
Gerçi ben de mesela
Cesurum ben. Çünkü zaten kalkanı
kullanmadım galiba.
Evet.
kullanabilecek bir şeyin alanın yok pek.
Evet.
Hatta iki elinde tutarsan mızrağı daha bile iyi olur.
Daha benim ölüşümü mü izliyoruz?
Neyle tutuyorduk?
Üçgen.
Heal büyüsü yap bence kaç.
Merhaba.
Oo, bu hiç iyi olmadı.
Neyse, en azından bunu görmüş olduk.
Öldü. Böyle bir atak var.
En azından bunu görmüş olduk.
Hala <laughs> vuruyor ya.
<laughs> Hiç hala devam ediyor.
Evet. Neyse.
Evet.
Başladım.
Gerçekten 6. denememizde şu anda başarılı olacağıma inanıyorum. Buğra'ya da vermemekte inat ediyoruz.
Shield'ımı Allah'ım.
Aa, niye ölmedi ya?
Eyvah.
Ya öf, çok saçma ya.
Değil mi? İşte bu çok gıcık. Yani demin yaptığın hareketlerle gaza geliyorsun, sonra <laughs> bir tane kanını al yerden.
Çok saçmaydı ya.
Get de intikamını al.
Get back over here. Boğaç.
Gidiyor değil mi kapıdan çıkıyor?
<laughs> O kadar zaten.
Aslında çok mantıklı. Bak yine vuracak.
Hayda.
Yani buna kalkan ne fayda.
Fire bomb'u kullanabilirsin belki. Yemiyor. Boş ver, kullanma hiç.
7.
71 zarar verdi abi. Değmez. Fire bomb daha fazla zarar veriyor bazılarına.
Yine de şahlanıyor. Aha, blokladı mı?
Yok, bloklama.
Yoksa
Aa.
çok üzücü ya.
Hadi abi haberleşiriz.
<laughs>
Fire bomb'unu değiştir de.
Merhabalar.
Hadi.
Allah'ım ya.
Hadi bakalım.
Merhaba.
Falan diye karizmatik giriyoruz ama.
Aşırı neşeli.
Şu benim soul'u da alayım.
Öyle oturuyor kalkıyor ya artık, o da bezmiş.
Ben bir fullleyeyim de ne olur ne olmaz. <laughs>
<laughs> Ama
Abi yani kalkan bak. Kalkanla deniyorum.
Ama o burada yemeyebilir yani.
Tabii yemiyor gerçi.
O bunun bazılarını bu.
Boss ya bu. Oo ne güzel hareket yaptı ha.
Bence heal'la kaçıp.
Kaç bence kaç. Kaç abi.
<laughs> Düşüşü gördüm.
<laughs> İnanamadım. Kendi ölüşüne inanamadım.
Aa, aa diye.
Dark Souls deneme 645. Hala ölüyoruz.
Yani farklı ne şekilde ölebiliriz?
<laughs>
Yerdeyken yuvarlakla sağa sola çekersen şey yapar, atlayarak oraya kaçar.
Abi o halinden sonra yani. Bir de daha oyunun ilk boss'u yani.
Yok.
Ama Dark Souls 1 ve 2'yi oynayanları birazcık hedeflemişler diye ümit ediyorum. Bu kadar yeteneksiz olmadığımızı.
Ve Bloodborne falan.
Abi yok ya, sanmıyorum ben de o kadar dangoz olduğumuzu.
<laughs>
Direkt koş abi direkt.
Ben de
Abi.
<laughs>
Abi.
Yürek yemiş.
bayağı bayağı önünde <laughs> abi bir saniye değil.
Abi.
Neyse geldiğim en iyi can yani.
28. denememizde şu anda hiç iyi gitmiyor işler. Abi
7 mi?
Aha.
bu hali çok zor ya. Yani bu haline dönüştüğü anda zaten
Bence bu halinde kullanacaktın şeyi. Firebomb'u.
Deneme kaç oldu?
Deneme herhalde 34-35 falan oldu.
34-35 arasında bir yerdeyiz.
Boğaç yok. Bir ara verdi.
Kendisi artık yeter şeklinde.
Sanırım bir su içecek, bir kendine gelecek, yüzünü yıkayacak.
Evet, belki de totem olur yani kendisinin.
Umarım Boğaç yokken kazanırsın Berk. Böylelikle Boğaç da o. Demek ki o hareket o işe yarıyormuş.
Oo. Evet.
<laughs>
Gerçekten çok zor ya. Gerçekten
anlayamadım ki henüz şeyini.
Mantık şu. El baltanın yaptığı şeyleri yapıyor. Yani yakınlaştığın zaman baltaya, uzaklaştığın zaman elemanın eline de İşte baltaya dikkat etmen.
balta. Balta da var ama ya.
Buğra'ya verdik. Buğra bakalım ilk defa oynayacak Dark Souls 3'ü ama ilk defa da geçersin diye düşünüyoruz.
Umarım, umarım, umarım.
En tecrübeli bizim 30'u geçmiştir diye
Biz kaç? 30 mu oldu belki? 15-15.
Şu üçgende.
düşünüyorum.
<laughs> Ya tutorial boss'unu geçemedik ya. Yok böyle bir şey. İşte bu.
Muhteşemsin ya.
Ama şimdi bizi izlediği için anladın mı? Orada bir şey oldu yani.
Şöyle biraz çekelim, köşede durmayalım.
Aynen öyle ben.
Çözdü oyunu, orada çözdü. Biz o 30 kere öldüğümüz için.
Tabii tabii tabii.
Benim nasıl öldüğümü görüp onu öyle ölmemeliyim deyip
Evet tabii ki. Önemli olan o zaten. Yani önemli olan o kısmı atlatmak. Sonra herkes geçer. Önemli olan 30 kere öleceksin. Bir öğreneceksin paterni.
tabii.
Sonra bak böyle tık tık halledersin işte.
Sonuçta yumurta kırmadan omlet yapamam.
Oy.
Evet.
Oy.
İki kere vurdu mu?
Vurdu evet.
Hiç kesilmeyince. Allah.
<laughs> Tam içen yani yılan bile dokunmaz aslında normalde ama
Aman diyorum. Terbiyesizlikler birbirini kovalıyor. Çek o eli.
Çek o eli. Ben en iyisi burada hoppa.
Bu arada ben
Heal Aid'i kullanalım çünkü
düşman tasarımını çok beğendim ya,
Evet.
düşman tasarımı
bilmiyorum.
Evet, evet.
çok güzel, evet. Her zaman gibi.
Baya baya
Ne yaptım ben? Bu ne abi? Bu ne kadar yavaş bir hareket. Daha yavaş bir hareketin yok mu?
Çok yavaş gerçekten.
taksi çağırma hareketi yaptı.
Ne ya? Nasıl ya?
Çok saçma.
Tam baltayı indirdiği yere takla atma
Hitbox'ına.
<laughs>
<laughs> şeklinde.
Heh, şöyle arkasına geçemiyorum.
Dönüşecek şimdi. Az kaldı, bir vuruş kaldı. O yüzden bir... Ha, heal'ın daha gelmedi mi?
Heal'ım daha gelmedi ama bu geldi.
Onu şeye sakla diyecektim, ikinci formuna.
Keşke.
Dönüşecek şimdi. Yardır. Of, çok az götürüyor ya.
Evet, çok az götürüyor ya.
Çok az götürüyor abi.
Bu formda kesinlikle
Buna başka bir şey yapman lazım bence. Başka bir vuruş falan. Ha. O gene fena götürmedi de.
cover indireceksin abi.
Abi hiçbir şey görünmüyor ki.
Abi iyisin. Hadi.
İyi, çok iyi.
Hadi Buğra.
Hadi Buğra. Hadi. Hadi, çok az kaldı. Daha Estus'un da var. Korkma, bitecek bu sefer. Bu sefer biz yapamadık, sen yapacaksın.
Dur, kızdı. Kızdı iyice.
Kızacak tabi. Hop!
Buğra alırsa.
Aman. Buğra, bu iş bu kadar, hadi. Hadi.
Wow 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 wow.
Hadi. Çok az kaldı.
Yapma onu.
Yapma.
Yapma bunu.
Yapma. Yapma.
Muhteşem.
Ah, son bir vuruş kaldı.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar. Allah'ım sonunda.
İşte bu kadar.
Resmen herif tek seferde geçti ya. Böyle saçma şey olamaz ya.
<laughs> Bizde.
Coil Sword işte bu.
Evet, bu videoda Dark Souls 3'ü oynadık.
Evet.
Biz aslında bütün işi biz yaptık. Buğra geldi en son.
Evet öyle diyebilirsin. Ya geldi en son iyi oynadı diyerek devam edecektin galiba.
Öyle bizim... <laughs> Ya hayır, öyle demeye devam etmeyecektim.
Son bizim canını azalttığımız boss'u <laughs> kendisi yendi.
<laughs> Bütün paternleri öğren. Ne yapıyor, ne ediyor orada incele 30 kere, sonra gel yen yani.
Ama bu oyunun mantığı bu.
Ben de yenerim.
Mantığı bu sevgili Boğaç.
Evet, tutorial boss'unu geçemediğimiz Dark Souls 3'ün güzel bir videosunu çektik.
Geçti.
Sağ olsun Buğra en azından bize <laughs> tutorial boss'unu geçmemize yardımcı oldu. Oyun ama çok zevkli değil. <laughs> Oyun çok zevkli.
<laughs>
Eğer bu oyundan zevk alıyorsanız, yani bu tarz bir işkenceden
Ben zevk alıyorum.
Sürekli
zevk alıyorsanız.
Bu işkence değil ya.
ölmekten.
Birazcık daha şöyle düşünmek.
Ya şöyle tabii Dark Souls 1 ve 2 ve Bloodborne geçmişi olmadan
Bir de Demon Souls'umuz vardır.
bir süre zorlanacaksınız ama daha sonra, yani bizim gibi zorlanırsınız ama <laughs> daha sonra çözersiniz diye
Bir süre dediğim bir 6 ay. <laughs> Yani herhalde.
Eğer ki intihar etmemiş olursanız.
düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Onun dışında bırakabilirsin artık istersen, yorulduysan.
Ben de onu söyleyecektim.
Tamam.
Karanlık Ruhlar oyunumuzu.
Yorulmuşumdur.
Bunun dışında son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben yani bir daha bu tarz oyunlar oynamayacağımı herkesin önünde, PlayStation ailesinin önünde yemin ediyorum.
Söz veriyorsun sen. Yemin ediyorsun. <laughs>
<laughs> Başka da söyleyecek hiçbir şeyim yok gerçekten.
O zaman CD'yi ben alıyorum. Tamam, oldu.
Tabii ki buyurun.
Evet, sen alabilirsin.
Eyvallah.
Bu CD'yi almayı sen hak ettin zaten.
<laughs> Çok güzel. Tamam, CD
Yani maalesef ben hak etmek isterdim. Çünkü oyunun bende bulunup bir daha hiç oynamamak isterdim.
Evet.
Sadece ha evet Dark Souls 3 ya falan şeklinde bir yorum yapmak isterdim.
<laughs> Aynen. Abi çok sıkıcı değil mi? <laughs> Şeklinde oynayamadığını belli etmeden.
<laughs> Abi yok, oyun çok zor ya falan
Oyun
<laughs>
şeklinde herkesin bildiği bilgileri
biraz zor değil mi?
Abi biraz oynadım ama
vermek isterdim.
Ama havalı olan ne biliyor musun?
sarmadı şeklinde.
Oyun çok zor ya. Ben bitirdim.
Evet, bizden bu videoluk bu kadar. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Buğra versene CD'yi birazcık daha oynayayım.
Görüşmek dileğiyle.
Onu geri vermeyi unutma, ben evde oynarım.
Oldu.